Geleceğini biliyordum.
Yıldız.
Ben görüyorum. Burası benim için de atıyor. Hissediyorum.
Yıldız.
Konuşma. Kendinden şüphe ettirme. O masuma sen mi kıydın? Gitmesi gereken sensin.
Hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı?
Yıldız'ı bu konaktan göndereceksin.
Senin artık başka yolun yok.
Kana kan diyorsun.
Bu mesele kapansın.
Biz daha sözümüzü bitirmedik.
Özel gelişmeler için abone olun. Serhat, sen de benden etkilendin ama kabul edemiyorsun. Gözünü öyle boyadım ki artık bana hep güvenecek. Kızım, sen ve Yıldız baba bir kardeşsiniz, bu sır her şeyi değiştirecek. Bu tuzağı kim kurduysa cezasını çekecek. Serhat kimi isterse o onun karısı olur. Halef yeni bölümüyle dönüyor. Akif, Serhat'ın affını kazanmak için kurnaz bir oyun kuruyor. Serhat ise hala abisinin onu kurtardığına inanıyor. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.